Fitoterapi nedir?
Fitoterapi, tıbbi bitkilerle, standartize tıbbi bitkilerle yapılan bir tedavi yöntemidir. iki bin on dört yılından beri yasal statüye kavuşmuş tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Kanser hücrelerinde, yani kanser hastalığında tıbbi bitkilerin etkinliği pek çok bilimsel araştırmayla ortaya konulmuştur. Bu etkileri saymaya başlarsak bunlardan en önemlisi, benim en çok önem verdiğim husus kanser kök hücrelerine olan etkidir. Diğer önemli bir fayda bağışıklık sisteminin güçlendirilmesindeki olumlu etkilerdir. Bu hastalığı yenmekte bağışıklık sisteminin güçlü olması çok önemlidir. Bağışıklık sisteminiz güçlü değilse bu hastalıkla, yani kanser hastalığıyla baş etmek zordur, belki de imkansızdır. Bunun dışında diğer kanser tedavileriyle oluşan yan etkiler kanser hastalarını çok zorlarlar. Bu yan etkilerin azaltılmasına olan tıbbi bitkilerin katkısı da fitoterapiyi kanser hastalığının tedavisinde çok önemli bir yere getirmektedir.
Fitoterapi, kanser hücrelerinin büyümesini ve yayılmasını engellemeye yardımcı olabilecek çeşitli bitkisel bileşenler sunuyor.
Kanser kök hücreleri kanserin bulunduğu yerden başka yere sıçramasında, yani metastaz diyoruz biz buna, başka yere sıçramasından sorumlu olan hücrelerdir. Ve bir kanserin tekrar etmesinde, nüks dediğimiz yeniden oluşmasında da altta yatan en önemli sebeplerden bir tanesi kanser kök hücresidir. Dolayısıyla bu hücreleri elimine etmek, bu hücreleri durdurmak, bu hücreleri ortadan kaldırmak, kanserin kökünü kurutmak açısından son derece önemlidir. Biz tamamlayıcı tıbbi tedaviler yöntemi olarak fitoterapiyi de tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yapılan birçok araştırmada tıbbi bitkilerin kanser kök hücreleri üzerindeki etkinliğini ortaya koymuştur. Dolayısıyla bu etkinliğe sahip tıbbi bitkileri de fitoterapik tedavide biz tedaviye dahil ettiğimizde hastalığı yenme konusunda, hastalığın kökünü kurutma konusunda çok büyük bir katkı sağlamış oluyoruz. Yani hastalar diğer tedavi protokollerini, diğer tedavi yöntemlerini terk etmeyecekler ama tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak da fitoterapiden de istifade edecekler.